Bugün ablacığımın doğum günü. Aynı zamanda fun fact, görümcemin de doğum günü, yani Burakcan'ın kardeşinin. Hep karıştırıyorum, ben mi görümce oluyorum o mu? Neyse, bu tarz akrabalık ilişkileri terimleriyle alakalı ciddi sıkıntılarım var. <laughs> Bilmiyorum. Bir fun fact daha. İlke'nin nişanlısı 6 Eylül'de de evlenecekler önümüzdeki haftalarda. O da benimle aynı gün doğdu. Böyle çok saçma sapan bir şeyimiz var orada. İlginç bir durumumuz var. Neyse, bu bilgiyle ne yapıyorsanız yapın şu an. <laughs> Bugün Pınar'ın doğum günü olduğu için böyle ufak bir pasta keselim. Zandam ekibi olarak ben, Burakcan, Burak, Pınar ve Ozan. Onlarla birlikte bir akşam geçireceğiz. Cumartesi günü de hani Pınar'ın diğer arkadaşlarıyla falan Amsterdam'da bir yerde bir şeyler yapacağız. Muhtemelen bu vlog bu hafta sonunu da kapsayacak gibi düşündüğüm için hani Pınar'ın doğum gününü iki kere kutladığımızı görebilirsiniz. Burada hayatımızda o kadar az aksiyon var ki hazır böyle bir event <laughs> varken dedim ki vlog çekmeye başlayayım. Ve başlamışken de kaşlarımı alayım bir yandan. Buradan Pınarlar bize bisiklette 6 dakika falan gibi düşünebilirsiniz. Bir de ben şimdi e-bike aldığım için dünyanın en mutlu insanıyım. Araba alsam bu kadar mutlu olmam, hani öyle söyleyeyim. Çünkü vergisi yok, bir şey yok. <laughs> Basıyorsun gidiyor.
Çekilin yoldan, Ferhunde geliyor. <laughs>
Burası gerçekten her seferinde ters rüzgar olur mu ya? Oluyor. Her gün ters rüzgarda kalıyorsun. Her gün bisiklete bindiğinde rüzgar karşıdan geliyor. Asıl yarın ne var? Asıl yarın vize başvurumuzu uzatacağız. Aa, bir de yarın sahile gideceğiz eğer üşenmezsek. Bu hafta burada hava bir yazlık. Yani bugün 29 derece. Buranın 29'u çok sıcak bir Bodrum günü gibi düşünebilirsiniz. 35-36 gibi hissettiriyor gerçekten. Çok fena yakıyor yani güneş. Yarın vize başvurumuzu uzatacağız. Yani süreç kolay gibi gözüküyor bu arada. Ama bakalım, bir yanlış bir şey yapmayalım tabii yani. Gergin bir şey biliyorsunuz. Yani Türklerde vize, işte ben vizemizi mi uzatacağız diyorum. Oturum iznimizi uzatacağız. Yanlış söylüyorum. Türklerde vize olsun, efendim söyleyeyim, oturum izni falan gibi böyle bürokratik şeyler biliyorsunuz bizi gerer her zaman, yani yapacak hiçbir şey yok ki ben burada kağıt üstünde Türk bile değilim aslında. Amerikan <laughs> pasaportumla bir oturum izni alıp geldiğimiz için aslında Amerikalıyım yani ama yine de Türk'üm abi ben. <laughs> Bir dudak kalemi çekelim. Bir de ruj sürelim, bitsin bu iş bence. Maskarayla falan hiç uğraşamam. Şu makyaj mesela benim için hani akşam çıkarmasam da olur bir makyaj. Çünkü bir tek allık var cildimde. Kaşımdaki şey zaten kaş yani, hani cildime değen bir şey değil gibi. O yüzden dudağımdaki de gideceği için hani üşenirsem akşam suratımı yıkamam makyajı bu. Yaş aldıkça makyaj işini çok büyük saldım. Buraya taşınmakla da alakası var bence burada. Hani burada böyle Türkiye'de yaptığım makyajı yapsam çok abes durur yani. Çok over dress denir ya hani, over make-up mı? <laughs> Nasıl olur onun İngilizcesi bilmiyorum. Bu kadar çok hafif bir pıt pıt, üstüne de bir tur. Şu. Harika.
Nice mutlu beraber yıllara.
Hemen.
Ayurveda gibi kokacağım.
Al bakalım.
Herkese bırak ayırıyorsun küvetime.
Bu neymiş ya?
Hell yeah.
İtfaiyeci var ya burada.
Oley! Çok istiyordum bunu.
Abi geldim ki tabii. Ben yemek yedim yani duşa gireceğim. Hani sporlar yapsın.
Bu ne kızım?
E gidin beraber girelim duşa dedim.
Aa! <laughs> Böyle bir şey komiğime gitti.
Ay çok iyi.
Ben duşa gireceğim.
Teşekkür
Kardeşim
İyi ki doğdun kuzum.
ederim. Bunu yeni setup'ıma koyacağım.
arsızlık şey.
Gel.
Şunlardan istiyordu da deli gibi.
Yangın söndürmeye mi geldi?
Ondan aldım. Ay çok güzel olmuş burası kız. Bak CEO fucking everything. Çok güzel oldu. Çok hoş.
Evet, hemen.
Şunların renklerine de bak. Bak bakayım. Konuştuğumuz renkleri seçtiğimi düşünüyorum.
Evet, şimdi bana sadece bunun orta tonlarını almak kaldı.
<laughs> Geriye kalan 7 tane tonu alacağım.
Aynen, bunu alacağım.
<laughs> Hemen yaymak lazım gibi ama biraz hızlı mı kuruyor?
Evet, evet ama formülası çok güzel.
Formula.
Formula.
Formula <laughs> 1 mi 2 mi bu?
Denemek ister misin?
<laughs> Bu arada böyle ürünlerin üstündeki şey biterse Pınar içindeki, üstündeki o emcükleyen yerini çıkar.
Evet, biliyorum daha çok.
Yani yarısı içinde kalıyor, öyle söyleyeyim.
Yani düzenlemek istiyorsan
Ne alaka?
Hoş bir.
Deriniz şey.
Bu sene kadın AKP'ye geçiyor. Ve hava almaya mı çıktın?
böyle bir ev yaptım.
Kuyruğa bak.
Ben şoklar içerisindeyim gerçekten şu an.
Bir kitap açıp okumuş mudur hayatında herhangi bir kitap merak ediyorum.
Ben böyle bir seviyesizlik görmedim. Eniştem neler almış ablama.
Ama kendi dedi.
Çok mantıklı bu arada.
Tek tek saplayayım mı şakasız?
Hesaplayalım bence.
Saplayalım hadi, iki kişi yaparız bunu.
Önce yapmam lazım.
Bu arada mum, yani bunlar mumla eş sayılır değil.
Değil değil, evet.
Yani buna saçmalık. Saçma değil mi sence de?
O...
Yani bitti şu an, yetmeyecek.
Yani.
Bak.
Mantık arıyor hala bir şeylerde ama yani.
Mantık arıyor. O action orada var sanki.
Bir doğum günü kutlu olsun Pınar.
Olsun. Biraz erken.
Yeni yaşın kutlu olsun Pınar.
Zeynep dört koldan fotoğraf çekiyor.
İyi açılarımdan al beni ya biraz. Güzel göster beni.
Hocam buradan al.
Woo!
Peki oturum kesinlikle.
Bravo.
Alkış.
Ha.
Bravo.
Wow.
Woo!
Yarın sahil işine salalım.
Abi şimdi de üşenemezsin yarın sahil için ya. Günaydın. Güne güzel haberlerle uyandım. Keyfim yerinde. 1,5 saatlik bir toplantıdan çıktım. Hala enerjim yerinde. Yapmak istediğim güzel bir işbirliği onaylandı. Maddi kazancı yok gibi bir şey yani. Hatta yok. <laughs> Ama başka kazanımlarımın olacağı bir işbirliği. O yüzden memnunum. Her şey para değil. Ben böyle bakıyorum. O yüzden de <laughs> zengin olamadım hala. Neyse. Hollandaca ile alakalı falan bir şeyler. O yüzden memnunum yani. Burada insanlar tanımak, buradaki markaların bana ulaşmaya başlaması falan benim için önemli. Çünkü yıllarca sadece Türkiye pazarına çalıştıktan sonra hani buraya bir süre sonra geldikten sonra dahi bana markalar gelince hoşuma gidiyor. Uğraşıyorum da bunun için çünkü. Karşılığını görmek iyi hissettirdi. Hemen evi süpüreceğim.
Aşkım. Güzel çocuk. Ama haberlerim var.
Aha. Güzel haberler ver.
Hamileyim.
Hayda.
Hayır. Güzel bir haber değil.
Şey değil mi ya Galatasaraylı kızlar?
Evet. Aynen, aynen. Bravo. Nereden hatırladın kız?
Galatasaray oldukları için.
Siz ne bu? Siz ne bu cemiyet ve kardeşim? Saldık ya sahili. Belliydi ama. Bence dün akşam itibariyle belliydi.
Neyse, daha önümüzdeki hafta yine sıcakmış.
Yine de bizim hayat enerjimize, bunu düşünmemize sağlık diyorum.
Canınız sağ olsun.
Şimdi bugünün konusu oturum uzatması olduğu için hani bir sahil bir oturum bize ağır geldi.
Fazla. Too much.
Aynen.
Her ne kadar ikisi çok farklı saatlerde olsa multitask edemedik.
Hiç alakaları bile yok bu arada. Biz bu şekilde meşrulaştıralım bu yalan edişi dedik. Ben yıkılanzi açlıktan.
E vardır oralarda bir şeyler diye düşünüyorum ya.
Ölenzi. Bir kahve içelim.
Kesinlikle.
Bir şey ağzımıza atalım. Pankekimizi, panenkokenimizi eğten eyleyelim.
Cookie'lerimi bake edip <laughs>
Çok güzel.
Biraz oturup çalışalım. Bana bir cuma günü gün ortası bir şeyleri geldi. Bir ansızın mailler, bir şeyler.
Cuma cuma ne gerek varmış?
Ne gerek var? Ne gerek var? Hiç anlamış değilim. Kahveci burası. Çok tatlı. Böyle de bir ortam var burada. Şöyle. Şöyle bir
Şimdi orada bir sürü kalabalık şey bak, şurası huzur. Zan stadımda Zan stadım.
İnanılmaz.
Beni Zan Nehri'nin sularında yıkasınlar. Ben kesinlikle Wormerveer'i daha çok beğeniyorum Zaandam'dan bu arada.
Yani haklısın şu bölge için. Bilmiyorum. Vize başvurusu. Ay ne vizesi? Oturum ya. Ödememi gerçekleştiriyorum. Kameram çok kötü olmuş. Pınar böyle oluyorsa bu avukat gerçekten dolandırıcı yani. 750 euro istediği işleme bak. Ben gireceğim zaten kendi IND'me, hani öyle düşün yani. Hocam geldi ne içinde?
Uw formulier ontvangen. Evet, receive ettik diyor. Gaat de formulier behandelen. İşleyeceğiz. Tamam, dur şimdi confirm.
Bak İngilizcesi yazıyormuş.
Evet, ben de Hollandca çok öyle filmler.
Bizim gergoluk. Ha, biometrics. Da yatıyor burada sanki oturum başvurusuna kendisi başvurdu. Sanki birçok stres yaşadı. Garip bir süreç oldu. Yani biz tabii ChatGPT'ye sorduk. Bir double check et. Hadi double check etmedin ki double check ettik. Gir kendi göçmenlik zımbırtısı sistemine. Orada direkt <laughs> oturum uzatma başvurusu alınıyor. Oradan girsene. Halletsene. Neyse girdik oradan. Pınar bir belge ne olur ne olmaz muhasebeciden gerekebilir diye temkinli yaklaştı her zamanki gibi ve ben küçük kız kardeş olarak bastım. Başvuruyu başlattım. Sonra ChatGPT dedi ki Yani ne kadar inanacağız bilmiyorum bu saatten sonra ama başlangıçta hızlı yapabilir bu şeyi göçmenlik bürosu. Sonrasında sürecin diğer detay dokümanlarını senden isteyebilirdi. Zaten yani ben de bunu göze alarak o hızlı ve aşırı pratik başvuru sürecine girdim. Bakalım yani <clears throat> ne zaman ses gelir, ne olur göreceğiz önümüzdeki zamanlarda. Biraz Türkiye'ye gidiyoruz, 2 hafta yokuz diye paniklediğim için ben açıkçası hemen hızlı bir aksiyon aldım ve Ozan da 14-15 yıldır yurt dışında yaşayan falan bir insan olduğu için hani avukat 750 euro para istedi bizden bu süreç için. O bana çok saçma geldi. O yüzden bunun devamı varmış gibi hissediyorum ya da herif dolandırıcı gerçekten. <laughs> Ya bilmiyorum. Neyse ya, biraz stresli bir gündü o yüzden. Sadece bunu yaşamak bile bir stres işte ya, alakasız. Tek başıma chill'lemece. Netflix'te Fit for TV diye bir şey gelmiş. Reklam reklam değil ha. Bu eski The Biggest Loser diye bir şey vardı Amerika'da böyle. Acayip kilolu insanlar zayıflıyordu falan. Onun perde arkasını izleyeceğiz. Bize bu 2000'lerde izlettikleri hiçbir şeyin arkasından iyi bir şey çıkmadı zaten. Ben böyle bir şey görmedim. Nickelodeon dediğiniz patladı. Rezalet şeyler çıktı. Biz nedir bu milenyallerin çektiği ya? Küçükken büyüdüğümüz her şey corrupted'mış anasını satayım. Her şey bozukmuş. Şaka gibi. Yarın yepyeni bir gün. Pınar'ın doğum günü kutlaması var bu sefer biraz daha toplu. Amsterdam'da bir Türk mezeci gibi bir şeye gideceğiz. Bakalım. Günaydın. Saçlarım Dilan Tatlıses gibi olmuş. Sabaha kadar uyuyamadım. Öğlene kadar uyudum. Çok iyi geldi. Uzun zamandır kendime böyle bir off vermiyordum. <laughs> Dün o belgeseli bitirdim. Çok manyaktı. Spoiler vereceğim bu arada. Hani yani sonlara doğru bazı katılanlar çok memnun, bazıları hiç memnun değil. Dava açmış, etmiş, kafein hapları verdiler falan iddiaları var. Böyle biraz controversial bir yere de gitti ama insanların ağzına sıçmışlar ama zaten yani o kadar kilo vermeleri sağlıklı olmayacağı çok belli. Yani günde 800 kalori aldırıp 6000 yaktırıyorlarmış minimum. Günde 8 saat antrenman yapıyorlarmış. Ben bu hayatta maksimum 110 kiloyu gördüm ve ben 110 kiloyken bir saat antrenman zor yapıyordum. Hani o insanları düşünemiyorum gerçekten. Yani sonrasında şöyle bir iddiaları var bazılarının. Hani metabolizmamız eskisi gibi olmadı, eskiye dönmedi. O yüzden de verdiğimiz kiloları geri aldık falan gibi. Bazıları Ozempic'e düşmüş. Yani izlenir bu arada. Çok uzun da değil zaten bölümler falan. Neyse Allah'tan kimse ölmemiş yani ben ona şaşırdım. Aa, bir de şey çok kötü. İnsanlarla bayağı dalga geçmişler. O bayağı kötü ya. The Biggest Loser ya hani programın adı işte. Sen bir eziksin, sen bir loser'sın gibi aslında insanları konumlandırıyorlar. Yani hakikaten seninle dalga geçip sen en iyi, en büyük loser olursan sana para veriyoruz diyorlar. Alt metni o yani. Bugün çok bir şey yapmamayı planlıyorum. Sporumu yarına aldım kafamda. Hani bugün çok içer miyim bilmiyorum, zannetmiyorum. Hangover olsam da kalkar giderim. Hangover üstü spor da keyifli oluyor. Bu hafta da beşleyeceğim. Çünkü ben bir manyağım.
Yemek. Yemek yapacağız. Bu batağa düşüp şöyle bir şey almıştım. Joseph and Joseph denen sadece ürünleri inovatif ve tasarımı iyi diye bence abartılmış plastik tüketimi arttıran bir marka. <laughs> Artık bunu kabul ettim. Vlog çekiyorum.
Ha pardon.
Şuna bakar mısınız? Yediğimiz mikroplastiğin herhalde haddi hesabı yok. Ve bundan 4 tane var. Şey olayı güzel. Birine et, birine balık. Güzel. Fikir, konsept güzel. Tasarım güzel. Günün sonunda plastik. Sonra Pınar dedi ki paslanmaz çelik. Dedi ben böyle bir kesme tahtası aldım. Dedim iyi fikir. En sağlıklısı buymuş. Söylenene göre. Tahtada da bakteri ürüyormuş da bilmem ne. Öf bilmiyorum. Pınar'ın doğum gününe gitmeden önce evdeki bazı ürünleri değerlendirip yemek yapayım dedim. Nohut ısladıydım. İribaş, duru nohut. Reklam değil. Gerçekten duru bu arada. <laughs> Türk marketinden ekstra nohut aldım çünkü buradaki nohutlarla, yani Türk olmayan nohutlarla <laughs> ne demekse nohut yemeği yaptığımda böyle şu kadar şu kadar oldu. Nohut yapacağım kıymalı. Patatesli mantarlı kıymalı bir yemek yapacağım. Yani saçma sapan bir şey.
Ne izliyorsun lately?
Lately ne izliyorum? Çok güzel bir soru. Çok kafası karışık bir yerdeyim izlediğim şeyler konusunda.
Mecnun Giyasa Yürek 10 2.
Aa, ikinci bahar aç. İzlemiyoruz ikinci bahar. Mecnun çok iyi ya. Mecnun'u çok beğeniyorum. Şimdi bunun da sealed olduğundan emin oluyoruz. Pressure cook diyorum.
Daha iyisini biliyorsan gel kendin yap.
Bu hafta 2 olgu döner. <laughs> Hiçbir şey yemedim ama ya.
Sünger kafa ya.
Ay beyaz kaşlım, beyaz kirpiklim. Evet. Gördüğünüz gibi beklediğimden çok sulu oldu yemek ama şimdi bu sote modu, sote. Doğru sote, sote modunda şey yapıyorum. Bu da böyle şey kullanıyorsunuz. Her bastığınızda düşük, orta ya da yüksek modda yapıyor soteyi gibi düşünebilirsiniz yani. Biraz daha şey gibi <laughs> Instant Pot almak isterseniz link bıraktım falan olacak ya. Var ya Thermomix satanlar, onun gibi oldum. Yok yok satmıyorum ya. <laughs> Amazon'da çok indirime girmişti geçen bir iki ay önce. Ben de dedim ki düdüklü çok büyüktü bizim düdüklü. Bunu da bir amansçı övdüler. Benim burada üye olduğum ve WhatsApp grubuna üye olduğum bir grupta almış bulundum. Ama şimdi bunun suyunu çektirip sonra kaba alıp biraz da soğumasını bekleyip dolaba kaldıracağım. Ve bunun için ne kadar vaktim var bilmiyorum. Çünkü evden çıkmamız lazım 40 dakika sonra. Hayırlısı diyorum. Neyse biraz böyle atsın suyunu. Ben de bu sırada makyaj diyeceğim ama bunun da başında durmak lazım mı? Neyse benim makyajım kaç dakika sürecek? Allah sen. Bu burada kaynasın abi. Evet.
Biraz bronzlaştırıcı sürelim. Üf, şimdiden çok makyaj oldu. Zaten bitti bu arada makyaj da. Bu sırada da yeni aldığım allık. Ama allık çok kullanıyorum. Allık ve ruj yani benim olayım. İkisi yok, fazlası var. Şu an bu make-up'un. Allah aşkına yaptığım kombinin saçmalığına bakın. Altına kumaş pantolon giyiyorum. Ama ben bunu alalı bir ayı biraz geçti. Bayağı incelmişim. Suratıma çok bronz olmuş. Annemin makyajı gibi olmuş. Hiç sevmem bu kadar bronzu. Ben kendime yakıştırmam. Biraz renk lazım bu surata. İnandım, koştum, geldim. Sıla ya. Bir ara Sıla'yı sevdik. Bütün aşklarını bize de yaşattı yani. Sana inandım, koştum, geldim. Uber çağırmaya karar verdik. Çünkü tren artı metro 7 euro falan fark edecekti. Zaandam öyle bir mesafe ki <laughs> böyle çok arada.
Ben şeye şaşırdım. Ya Uber'in 2 dakika içinde gelecek olmasına, çünkü ben Zaandam'a Uber çağırıp 20 dakika beklediğimi de biliyorum.
Tabii tabii. Tabii biz bir kere uçağı kaçırıyorduk.
Aynen. Rabbiciğime şükür size Badem.
Hello.
Canım selam.
Burada mıyız?
Yine böyle. İşte onu diyorum ama bunu böyle eritiyor oraya.
Bravo.
Doğru renge ulaştık, çekiyoruz.
İyi ki doğdun.
Konser sağ Sipariş verecek de.
Bizi çaylar.
Bak. Bravo. Oo, güm.
Hep tzatziki süreriz çünkü biz
Hep tzatziki. Neyse işte artık.
Eniştem bana özel bir lavaş.
Bu zoomların teki.
Statik olarak fazla ağır oldu bir saniye.
Bir saniye, sen mühendis adamsın, ayarlarsın. <laughs>
Ona diyorum.
Bir şey çıt etti.
Kızım o kadar çok şey takmışsın ki her şeyin düşüyor.
Aa, bilmiyordum.
Ben bunu bir daha giyemeyeceğim.
Temu'dan her şeyi alırsan <laughs> düşer. Her şey Temu'dan almış. Stilli. Çok büyük tartışma var şu an.
Ben soğanlı severim.
Sen benim ortam olamazsın.
Neydi? Saray yumurtası yok mu?
Sen kendine gel ya.
Bayağı güzel ya. Bence de o.
Aa,
Sen soğan
Aa.
bizim Arkadaşlık
Şu an bitiyor.
Menemenin soğanından dolayı bozuldu.
Seni men ederim. Seni iptal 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 ederim.
Menimen. Menza'yı hatırlarsınız. Amsterdam vlogundan. Aşkım. Metro mu? Metro tren.
Metro.
Metro.
Metro tren aynen. Ne zaman?
Metro.
System
Çok daha.
Zaandam ekibi Zaandam'a dönüyor.
Peki Tivoli'yi bize anlattık mı bu arkadaşlara ya? Tivoli'de yaşadıklarımızı. 100 metreye sıçrattılar bizi. Sizin işlerin.
Çok mutlu işleri kanka.
Köyümüzde miyiz?
Gebze birazcık yani adaletsiz gibi.
Gebze o kadar doğru ki Ozan.
Değirmendere.
Çünkü niye biliyor musun?
Sanayi var.
Üretilen her şeyin arkasına bak, Zaandam yazıyor. Hani olur ya Kocaeli. Hani yazar ya Kocaeli Gebze.
Tuzla diyelim be.
Değirmendere.
Daha böyle de yazlık havası var ya buranın.
Değirmendere.
Ya Tuzla değil biliyor musun? %100 Gebze burası. Gebze'ye geldik.
Oradan da araba götürüyor. Varsa o.
Gebze'deyiz.
Dan dan da dam dam.
Memlekete geri döndük.
Burada genç olmak isterdim yani, merak ediyorum. Şeyi.
Neyi merak ediyorsun?
Enteraksiyon nasıl oluyor?
Nasıl interaksiyonları merak ediyorsun?
Kız erkek ilişkileri nasıl falan merak ediyorum yani.
Manitasyon mu?
Evet.
Hemen hemen seni boşayabilirim. Bunu merak ediyorsan.
Boşa.
Boşa mı? Şu arkandaki çirkin bina o kadar çirkin ki.
Boşa. Gençken burada olmak isterdim diye başladım cümleye. Ama bu kadar boşamak istiyorsan boşayabilirsin yani.
Ama hala gençsin aşkım, öyle deme.
Arkadaşlar bunu böyle şeyler için boşanmanıza gerek yok. Açık evlilik diye bir şey var.
Bravo.
Seninki öyle mi?
Benimki çok açık.
<laughs>
Böyle şeyleri açık açık konuşabiliyoruz.
Hiç anlamamış. Günaydın. Uyumuşuz tabii 11'e kadar falan. Dünden sonra alkol şişliği hakim. Kahve içip şöyle bir toparlanayım diyorum. Spora gitmem gerek. <laughs> Sabahçıyım şarkısını söyleyen kızlar gibi. Bilmem ne yapmamam gerek, gerek, Allah Allah gerek diyorum. Dün çok güzeldi ya. Eğlendik yani. Bayağıdır böyle topluca bir yerlere gitmiyorduk. O yüzden hoşuma gitti. Bazen böyle evde oturup kala kalıyorsun çünkü. Bayağıdır bu kadar da içmedim yani. Dün 4 rakı, 1,5 gibi duble ile şey arası. Bir tane de bira içtim. Tam da güzel oldu vallahi gayet yani. Ve size nasıl bombayı söylüyorum. 9 kişiydik. Şarap içen oldu, bira içen oldu, rakı içen oldu. Bir büyük bir küçük söyledik. Göbek. Kişi başı 45 euro ödedik. 2200 lira falan yapıyor. İnanılmaz yani. Saç kavurmalar, Falan da geldi bu arada. Bayağı uygun ya. Ya Türkiye'ye gideceğim zaman nasıl fiyatlarla karşılaşacağım bilmiyorum. En son geçen sene gittim çünkü Türkiye'ye. Kasım'da kız bayağı oldu biz Türkiye'ye gitmeyeli bu arada. Şu kamera aldım bir tane burada Marktplaats'tan. İnanılmaz temiz bu arada. Yani hiç kullanılmamış gibi bir kamera ve bu kamera 15 yıllık neredeyse. 15 yıl önce üretilmiş. Çok tatlı. Dün güzel kareler çektim bununla. Onları bilgisayara aktaracağım. Dün Tim arkadaşımızın erkek arkadaşı işte Belçikalı bir çocuk. Onunla ilk defa tanıştık hepimiz. <laughs> Çocuk çok eğlendi. Yani ve çok açıktı bir şeyleri öğrenmeye, eğlenmeye. Çok sevdim o yüzden. İşte rakıyı sek içti, rakı içti. Ondan sonra bizi çayla dedi. Onların hepsini çektim zaten. Çok eğlendik yani duyuldudur inşallah bilmiyorum ama. O yüzden güzeldi. Pınar'ın doğum günüyle dolu, kutlamalarla dolu, vize gerginlikleriyle dolu bir vlog oldu yüksek ihtimalle. Devamı gelsin isterseniz, bir şekilde hoşunuza gidiyorsa lütfen yazarsanız memnun olurum. Çünkü önceliklendirmediğim bir şeyi tekrardan hayatıma sokmaya çalışıyorum. Yani bu yüzden de sizin geri dönüşünüz önemli. Ya da Zeynep çok konuşuyorsun, daha fazla dışarıda olduğum vloglar çek derseniz o zaman çok az <laughs> çekebilirim. Çünkü çok fazla bir şey yapmıyorum yani hafta içlerim özellikle çok strict bir şekilde işte spor, ev işi, çalışma, Burakcan'la vakit geçirme. Çünkü çok az görebiliyoruz birbirimizi falan. Öyle geçiyor yani. O yüzden de benim burada böyle aşırı size gezip gösterebileceğim bir şey yok gibi yani. Ama böyle sohbetli, konuşmalı seviyorsanız devam edebilirim. O yüzden yazarsanız memnun olurum. Sizleri öpüyorum. Çok önemli ya yorumlarınız bu arada, şakasız. Yani hakaret etmediğiniz sürece benim için çok kıymetli. Negatif ya da pozitif geri dönüşleriniz, siz izliyorsunuz çünkü yani. Size yapılıyor bunlar. O yüzden memnun olurum <laughs> fikirlerinizi paylaşırsanız yani özetle. Ben şimdi önce bir kahve içeyim ya ben. Ne sporu? Bir kahvemi içeyim, ondan sonra günü spor yapıp sonrasında hiçbir şey yapmayarak akşama kadar oturarak yatarak sonuçlandırmak istiyorum. Sizleri öpüyorum. Başka bir vlogda görüşürüz. Dün yine bunu yaptım. Videoyu böyle açmadım. O yüzden şimdi böyle <laughs> kapatıyorum. Hadi bye.